İyi akşamlar sayın seyirciler ve dernek merkezimizdeki arkadaşlarımız, hoş geldiniz. Temmuz ayı konferanslarımızda ruhsal doğamız, benliklerin dönüşümü ana başlığında paylaşımlarda bulunuyoruz. Ama her şeyden önce ben ülkemizdeki yangınlar için herkese geçmiş olsun demek istiyorum ve en kısa zamanda her şeyin şifalanmasını diliyorum. Benim konferans başlığım Kimim Ben? Ben kimim? Kimim ben? <laughs> Ya da kim olduğunu bilen ve ben şuyum diyen kim? Biraz bu daha önce Cemal Bey her şeyi bilen şimdiye yürür diye bu ayın konferanslarını açmıştı. Sonra Merve arkadaşım gerçek ben yakınımda mı diyerek benliklere çok güzel günlük hayatın içinden örnekler paylaşmıştı. Ben de biraz bu <clears throat> benliklerin bütünselliğini sağlayan varlık birliğine biraz değinmek istiyorum. Çünkü gündelik hayatımızın içinde işte ben Hande'yim desem, hani Hande sadece bu yaşam dönemi içerisinde işte belli bir yıldır, bir süredir dünya gezegeni üstünde yaşayan bir canlı. Ama bunun daha ötesindeki geçmiş yaşamları, gelecek şuurunu ve belki çok daha ötesinde farklı deneyimleri bir arada tutan ve daha yüksek bir şuurun da bir parçası aynı zamanda. Ama bunun farkında olamadığımız için biz buna uyumak hali diyoruz. Ama bir şekilde uyanmanın mümkün olduğunu da biliyoruz. Peki bu varlıksal şuura genişleme yolculuğunda neredeyiz, neler yapıyoruz, nerede takılıyoruz? Önce bu birlik halini insanın kendi birliği olarak ele alalım. Aslında bu plansal birlik, ruhsal birlik, kozmik birlik, yani çok daha genişleyen skalalarda farklı birliksel şuurlar, ta ki çok daha yukarılara kadar uzanan bir yolculuk. Ama biz şu an deneyimleyebildiğimiz kadarıyız. O zaman öncelikle kendi birliğimizden başlayabiliriz. Kendi birliğimizi şimdi günlük hayatın içinde nasıl algılıyoruz? İşte bazen alıngan hissediyoruz, bazen kırılmış hissediyoruz, dışlanmış hissediyoruz.
Ama bazen güçlü hissediyoruz, başarılı hissediyoruz. Bunların her biri bir benlik olarak kendini anın içerisinde tezahür ettirebiliyor. Ve aynı olayla farklı kereler karşılaşsak her birinde farklı bir benliğin etkisi altına girebiliriz. Ve aynı olaya bakan insanlar da birbirinden farklı yorumlar getirebiliyorlar. Biz de zaman içerisindeki o bakışlarımızın içerisindeki değişimleri hissedebiliyoruz. Peki burada bu kendi birliğimize uyanabilmek diyeyim ya da ulaşabilmek diyeyim. Oradaki entegrasyonu sağlayacak olan şuur nedir ya da o entegrasyonu nasıl sağlayacağız? Yani ayrı ayrı benler olmanın ötesine geçmenin köprüsünü nerede kuracağız? Bu sistem nasıl çalışıyor? Buna çalışmada hatırlama diyoruz aslında. Çok basitçe anda kalmakla aslında mümkün. Yani biz zannediyoruz ki daha çok öğrendikçe, daha çok bildikçe, daha çok çalışmalara katıldıkça, işte bir şeyleri daha çok biriktirdikçe daha iyi olacağız. Ama halbuki bu biriktiren parça da bir kendi içinde bir benlik. Hatta Merve açmıştı, işte çalışma benliklerimiz bile var. Çalışmayı öğrenen ve bize ara sıra fake atan benliklerimiz de var. Ama bunların hepsinin ötesine doğru nasıl geçeceğiz? Şimdi biliyoruz ki hani bebekken bu kişilik oluşmadan öncesinde aslında sadece bu dünya realitesini değil, daha varlıksal bir bütünlüğü hatırlayarak dünyaya geliyoruz. Bir bebeğin tüm bedeni aslında bir duyu organı gibi çalışıyor ve kendisini ne ağaçtan, ne annesinden, ne diğer varlıklardan daha ayrı hissetmiyor. Ama yavaş yavaş dünya şuuruna kapanmaya başladıkça diyelim ya da buradaki o öğrenilmişlikler ve öğretilenlerin doğruluğunu kabul etme noktasına doğru kaydıkça daha farklı bir şuurun içerisine adeta hapsoluyoruz. Buna da illüzyon diyoruz, uyumak diyoruz. Ama öte yandan uyanmanın da mümkün olduğunu da söylüyoruz. Çalışma bize burada neyi söylüyor? Çalışma bize burada çok kez konuştuk, yani gözlemlemeyi söylüyor, özdeşleşmemeyi söylüyor. Ben biraz burada bu entegre eden kim kısmına değinmek istiyorum. Çünkü kişilik negatif ya da pozitif olarak olayların karşısında kendini bir yere konumluyor.
Ve diyor ki ben şuyum, ben buyum, işte biraz ben, ben, ben diyor. Ve o bene aldığı darbelerde duygusal olarak kendini negatif hissediyor. Daha böyle yüceltildiğini hissettiği zamanlarda başarılı, güçlü ve değerli hissediyor. Cemal Bey kendi konferansında farklı bedenlerden bahsetmişti. Burada ona bakarsak mesela bu duyguların açığa çıktığı ve <clears throat> konumlandığı bedelin biz astral beden olduğunu biliyoruz. Ama sadece duyguların bizi çekiştirdiği yerlerin bizi bir birliğe ve bütünlüğe götüremediğini de biliyoruz. Çünkü yani yasa gereği dualitik olarak çalışıyor. Ama bunun ötesinde daha nötr, tarafsız durabilen bir yaklaşım şekli de var. <clears throat> Ama bu demin konuştuğumuz gibi yani hani daha çok okursam, daha çok bilirsem, işte daha çok şunu yaparsam, bunu yaparsam ulaşabildiğimiz bir yerden daha çok aslında o benlikleri görüp onlardan o özdeşleşme dediğimiz ayrışma halleriyle, yani bırakarak, o olmadığımızın farkındalığının içinden geçerek, ayrışarak, sadeleşerek bizi belli bir seviyeye doğru çıkartıyor. Yani şöyle düşünelim, kişilik ya da benlik duyguları kullanıyor. Negatif ya da pozitif bir alana doğru bizi çekiyor ve biz o duyguların peşinden gidip tavırlarımızı belirleyip olayların içerisinde işte ben diye başlayan cümlelerle bir halde kalıyoruz. Ama öz bu duruma nasıl yaklaşıyor? Öz aslında kendisi nötr ama her şeyin içerisinde biz özümüzün şuuruyla bakamadığımız için bunu yönetebilir durumda değiliz. Ama tam bunun ortasında duran bir seçim anı özgürlüğümüz var. Belki de insana bahşedilmiş olan en kıymetli şeylerden bir tanesi. Bu seçim anı özgürlüğü bizi iradeye bağlıyor. İrade yani ben bilinci dediğimiz, işte bazı yerlerde mental beden diye söylenebilir, işte ben şuuru diye söylenebilir, farklı ifadeleri olabilir ama özünde istenç ve iradeyle çalışan daha yüksek bir şuur haline devreye girebileceği bir boşluk anı var. Ve tam da burada bu iradenin çalışabileceği o küçük boşluk anı, yani tam da insan olarak çabayı, çalışmayı, gücümüzü dikkatle birlikte ana odaklamayı gerektiren bir şey. Yoksa dünya hayatının içerisinde işte kaç yaşındaysak bu yaşımıza kadar yaşadığımız realitenin içerisinde o kadar alışılagelmiş kayıverişlerimiz var ki yani hani birine güceniversen deyip gitmek isteyen bir taraf var. Yani ya da ne bileyim işte daha farklı işte İntikam almak isteyebilir, işte birine zarar vermek isteyebilir. Bu seviyeden baktığımızda bu tarz davranışları yöneten şey nedir? Aslında içgüdüler. Yani kendine zarar yani sadece kendini düşünen, kendine zarar gelmesini en önemli sayan, işte hayatta kalmayı önceleyen bir şuur hali. Ama bunun daha ötesinde yani ilk ne dedik? Hani o birlik bilincine önce kendi birliğimizle başlayalım dedik, değil mi? Dolayısıyla bu dikkat ve çaba bize bir seçim şansı sunuyor. Ve onun içerisinden duyguları da bypass eden bir iradi gücün açığa çıkabileceği bir alan var. O alanın hayatımıza inebilmesi için, onu kendi kendimize açabilmek için burada gerçekten şuurlu bir gayret göstermeye ihtiyacımız var. Bu da başlı başına bir seçim. Yani benim buna ihtiyacım var mı? Yoksa hiç böyle bir ihtiyaç içinde değilim ve hayatın süre gidişi benim için çok yeterli ve tamam, yani ben herhalde bunun için geldim. İşte şu mesleği yapıyorum, bu da benim varlıksal hedefimdi. Böyle de giderim artık. Yani diyorsak ve bu bizi içsel olarak tatmin ediyorsa, varlıksal olarak gerçekten bütünlenmiş hissediyorsak söylenecek hiçbir şey yoktur ve o varlık için bu şekilde ilerlemek çok doğrudur. Ama başka bir grup insan için bunlar yeterli gelmiyor. Bir şey eksik kalıyor, bir şeyin tamamlanmamış olduğunu ya da daha yüksek bir farkındalık anına temas etmiş bir kişinin peşine düşmeyi arzu ettiği bir içsel tat beliriyor. O içsel tat işte tam da anda kalmayı başardığımız hatırlama anlarına ait bir tat. Ve bu iradeden bahsettim. İrade tohum karakteri olan bir yapı ve filizlenip büyüme gücü var. Ve bizim burada insan olarak bu iradeyi güçlendirebilmek için elimizde bazı yollarımız da var. Şuurlu yapılan tekrarlar gibi. Ama dedim ya, bunların hepsi aslında özünde çok basit seçimlerle şekilleniyor. Burada o benliklerin tarafında olmayı seçmemek ve daha yüksek varlıksal bir şuurun iradesiyle hareket edebilmek bir çeşit alçak gönüllülük aslında. Ve bu sizi oradan oraya çekiştiren benliklerden ayrışmanın ötesinde daha yüksek bir şuur halini belirliyor. Burada ne dedik? Yani konferans tanıtımının ilk cümlesinde vardı. Yani birlik neden kendini oluşturan parçalardan daha büyük bir şeydir? Çünkü birlik halinin içinde Onun kendine ait bütün o içindeki her bir varlığı bir araya getirebilme gücü var. Çünkü bunun iradesine sahip. Dolayısıyla buna gene benlikler ve insan birliği olarak tekrar ele almaya çalışalım. Yani bir benliğin sizi götürmeye çalıştığı yeri siz dönüştürüp ben aslında işte ne bileyim o alınganlık değilim ve farklı bir şeyi seçebilirim. Şu an alınmış olmama sebep olan şey karşımdaki kişinin davranışı belki, ama belki onun arkasında bir acısı var ve belki aslında bir yardım çağrısı var. Ama bunu görebilmek için o ben, ben, ben dediğimiz o kişilik söylemlerinin daha ötesinde bir bakışa gönüllü olmak gerekiyor. Yoksa sadece çatışmalarla sürüp giden bir hayatın içinde kaybolup gidiyoruz. Ama insan böyle bir seçim yapmayı seçtiği zaman işte orada karşınıza yol çıkıyor. Yol tam da bu anlayışın nasıl ilerleyeceği, kimlerle, nasıl bir öğretmenle yürüneceğiyle ilgili bir yol haritası, bir açılım sağlıyor. Ve o yolu yürümek size zamanla eski de kalmış anlayışlarınıza baktığınızda, kat ettiğiniz yolu gördüğünüzde bir ümit ışığı oluşturuyor. Çünkü sanki hiç olmayacakmış gibi gelen, yani bunları ben nasıl dönüştüreceğim dediğiniz şeylerin zaman ve çalışmayla birlikte dönüştüğünü gördükçe artık daha başka şeylerle uğraşır buluyorsunuz kendinizi. Ama burada tabii çok çok önemli başka bir birliğe gelmek istiyorum. O da çalışma grubunun birliği. Şimdi insan kendisiyle ve benlikleriyle çalışmaya başladıktan sonra bunu tek başına yapamayacağını fark ediyor. Çünkü sizinle aynı anlayışta ve aynı yolu paylaşan diğer varlıklarla birlikte yürümediğinizde bu tek başına neden yapılamıyor? Hani demin dedik ya, birliğin kendine ait farklı bir ruhu ve daha yüksek bir iradesi var diye. Daha yüksek bir irade demek, daha yüksek bir rehberlik demek. O zaman sizin bireysel olarak ulaşamayacağınız o birliksel şuur ve daha yüksek rehberlik bir grup anlayışı içerisinde hareket edildiğinde size de akmaya başlıyor. Burada insan çalıştıkça şunu görüyor. Yani hiçbirimiz çalışmanın tam tepesinden harika falan diye başlamıyoruz. Herkes bu dünyada insan olarak doğuyor, sıkıntılarla yetişiyor, işte bir sürü benlikler ve kişilikle büyüyor ve bir yerde kendi kendine diyor ki daha farklı bir şey var ve yolu Bulma şansına sahipse o varlık, yolla birlikte yol arkadaşlarını ve rehberini de bulmaya başlıyor. Ve orada siz kendinizle çalıştıkça başka insanların da kendileriyle olan çalışmalarını da gözlemliyorsunuz. Bu hem çok ilham verici bir şey, hem de birbirine aynalık yaptığın noktalarda son derece de zor bir şey. Çünkü birine bakıyorsun, kızıyorsun, işte o onu niye öyle yaptı, işte bu bunu niye böyle yaptı, ben niye şöyle yaptım, işte o mu haklıydı, bu mu haklıydı. Ve bunun içinden bütün bunları da entegre edip aslında daha yüksek bir birlik şuuruna doğru hareket etmeyi istemek sizin diğer varlıklarla olan işbirliğinizi de gerektiren bir şey. Ve burada bu grup bilinci dediğimiz şey kendi içinde statik duran ve herkesin sen şuradasın, sen buradasın, sen buradasın diyebileceğimiz bir şey değil. Çünkü insanlığın düşe kalka yürüyüşünün içinde her birimiz anın içerisinde daha işte negatif bir benliğe takılmış olabiliriz ve o an bir başka arkadaşımız daha yüksek bir şuurda olabilir ve size elini uzatabilir. Bir başka anın içerisinde siz başka arkadaşınıza kendinizi yardım elini uzatırken buluyor olabilirsiniz. Ve bunun içerisinde aslında almanın ve vermenin ne kadar dengede olduğunu, anın içerisinde kalabildiğinizde bunun zaten kendi halinden bir akış olabildiğini deneyimlemeye başlarız. Böyle olduğu zaman o birliğin kendi hem manyetik alanına hem de şuur ve iradesine teslim olmak gibi bir kavram gelişmeye başlar. Bu tam da aslında alçak gönüllü olmayı gerektiren yerdir. Çünkü şimdi burada ben bilincini hani bir ben ben diyen o daha alçak günlük şuur seviyesinin ben anlayışıyla daha yüksek bir iradi gücün, yani ben bilinci diye kastedilen, yani mental alan diye ifade edelim, daha yüksek bir iradenin arasındaki farkı umarım aktarabilmişimdir. Yani orada o daha yüksek şuur ve iradeye olan teslimiyet insanı gerçekten çok daha alçak gönüllü olmaya itiyor. Çünkü hiçbir yerde sizin de statik olmadığınızı, düşebildiğinizi ama düştüğünüz yerden kalkabileceğinizi ve ne bileyim 2 gün önce işte ya o da niye bunu böyle yaptı diye kızgınlık duyduğunuz bir arkadaşınızın sizin en zayıf anınızın içerisinde size el uzatabildiğini ya da sizin haksız bulduğunuz birine aslında çok daha farklı bir anlayış ve merhamet çıkartıp onu düştüğü yerden kaldırmak için sizin de uzanabileceğinizi biliyor olmak, herkesi birleştiren çok farklı bir sevgi ve akış hali oluşturuyor.
Ve bu çalışmanın içerisinde tabii ki bu bir rehberlikle oluyor. Öbür türlü her tarafa kaçışan çocuklar gibi <laughs> olurduk. Ama bütün bunları kendi iradesi ve kendi varlıksal genişliğiyle bu çalışmalara liderlik eden bir rehberin olması da bu tarz çalışmalarda olmazsa olmaz bir durum. Saati bu arada hemen kontrol edeyim. 10 dakikamız daha varmış. Biraz belki aşık olma kültürüne değinebiliriz. Çünkü hani bu daha yüksek anlayışların içerisinde açığa çıkan sevgi halinden bahsettik ya. Yani bir varlık kendi şuur seviyesini ne kadar daha yükseğe taşıyabilirse bununla paralel gelişen bir sevgi de açığa çıkmaya başlıyor. Çünkü daha yüksek bir şuur, daha altındaki şuurları kapsıyor ve onun o anki zorluğunu, o anki anlayışsızlığını ya da takıldığı yeri, neye ihtiyacı olduğunu görebiliyor ve onu kapsayan ve ona merhamet sunan o anlayışın içerisinden akan çok büyük varlıksal bir sevgi var. Ve bu sevgiyi eğer insan kendi yaşamında deneyimleme fırsatı bulabilirse, aslında buna ne kadar da ihtiyaç duyduğunu ve varlığının peşinde olduğu sevginin dünya realitesinde algıladığımız sevgilerden çok daha farklı ve yüksek boyutlara ait bir akış olduğunu da hissetmeye başlıyor. Ve bunu hisseden bir varlık o zaman bunun peşine düşüyor. Yani siz de, yani bizler de her birimiz kendi varlıklarımızı daha geniş, daha şuurlu hale getirdikçe bunun bir gönüllü çalışma olduğunu ve isteyerek yapılabileceğini ve seçimle oluşabileceğini de söylemiştik. O zaman işte insan o yolda hani aşıklar atışırlar ya, yani anın içerisinde bir olma halindedirler ve hiç düşünülmemiş o anın içerisinde karşılıklı söyleşe dururlar. İşte bizlerin varlıkları da bu tarz bir söyleşinin içinde kendini bulabilir. İşte o halin içerisindeki o aşkınlık sadece anda kalmakla, yani bir şeyleri biriktirerek değil ya da daha çok bilme gayretiyle ya da daha geniş hissetme gayretiyle değil, ama o anın içerisinde kalabilme sadeliğiyle oluşabilen bir akış hali.
Bu da yolun belki de kendisi, hedefi. Bu arada hedef demişken tabii ki varlıksal duruşumuzun kendi içinde bir hedefi olmalı. Ve bu hedef hiçbir zaman dünyevi akılla seçe geldiğimiz şeylerden oluşmuyor. Yani oluşabilir. Dedik ki hani bunların hepsi birer seçim. Ama neyi seçersek biz o oluyoruz. Yani işte evim olsun, arabam olsun diye seçiyorsanız ya da ne bileyim işte ilişkilerim şöyle olsun, şunlar böyle olsun diye seçiyorsanız onlar ve onlara dair sınavlar da beraberinde gelecektir. Ama ne bileyim grup arkadaşlarımla birlikte şöyle bir şey yapabilmek ya da şöyle bir dönüşüme ilerleyebilmek gibi bir hedefiniz varsa onlar gelecektir. Kendi varlığınızla ilgili daha yüksek bir şuura doğru ilerlemek gibi bir hedefiniz varsa onun sınavları gelecektir. Burada tabii şunu da söylemek lazım. Yani yol ve yolculuğu hiçbir zaman için tek yönlü bir gidiş gibi görmemek lazım. Yani evet, bu yukarı doğru çıkan bir yolculuk. Buna elbette ki böyle. Ama bunun içerisinde bunun düşe kalka olduğunu her zaman hatırlamak lazım. Yani daha yükseğe sıçrayabilmek için onun sizi rampa olarak kullanacağınız bir negatifini de deneyimlemeye de gönüllü olmanız lazım. Neden? Çünkü bir acıyı deneyimlediğiniz zaman o acıyı yaşayan kim? Benlikler. O acıyı deneyimleyen benliğin kendisi olmadığınız farkındalığı sizi yukarı taşıyacak olan şey. O zaman bu kullanılabilir yolun vazgeçilmez bir parçası olarak aslında bu entegrasyonun bir ayağı. Ama siz burada yani bizler hedefi daha geniş, daha kapsayıcı, daha çok verebilen, daha çok sevebilen, daha merhametli varlıklar olmaya doğru koyarsak ve o birlik bilincinin daha yukarı çıkabilmesi için bir hedef edinirsek, bu demin bahsettiğim dönüşümleri de bu entegrasyonun bir aracı haline getirebiliriz diyorum. Sorusu olan varsa cevaplayabilirim.
O zaman teşekkür ediyorum. <laughs> Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Önümüzdeki hafta Berna arkadaşım, hemen konu başlığını söyleyeyim, çok tatlı bir başlığı var. Sıradanlıktan kahramanlığa tersine mühendislik. Ondan sonra da Murat Beytemur'un Işıkların Gölgesinde Dönüşen Benlikler konferansı olacak. Tekrar burada olduğunuz, beni dinlediğiniz ve ekranları başındaki izleyicilerimize de teşekkür ederek konferansımı kapatıyorum.